Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün sizlere toplamda bulduğum 5 tane siteyle 300 tane takipçiyi nasıl alırsınız onu göstereceğim. Ama geçmeden önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. Kanalımıza eğer yeni görenler varsa arkadaşlar şöyle bir abone olursanız ve de like atarsanız arkadaşlar gerçekten çok sevinirim. İsterseniz hiç vakit kaybetmeden göstereyim siteleri size. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi 5 tane sitemiz var. Bunların hepsi arkadaşlar tam atar. Yalnız arkadaşlar orijinal hesabınızda giriş yapmazsanız sevinirim. Çünkü siz istemediğiniz takdirde başkalarını takip edebilir. Fake hesapla giriş yaparsanız daha iyi olur arkadaşlar. Toplamda arkadaşlar 300'e yakın takipçi veriyor. Yani saat başı 300 tane takipçi veriyor arkadaşlar. Takipçilerin çoğunda da düşme olmaz arkadaşlar. Çünkü çoğu fotoğraflı biyografisi de var. Yani bot sayılmayan hesaplardır, bilginiz olsun. Saat başı 300 tane alsanız bile arkadaşlar en azından günde 3 kere 4 kere bile yapsanız 1000-1200 tane takipçiyi elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bunları açıklama kısmında linkini bırakırım. Videom bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.